Merhaba, hoş geldiniz. Bugün birazcık elmas harcayacağım. Bu Kof kostüm serisinden Guinevere eksikti. Onu almam gerekiyordu da bir dakika, şu etkinlik kısmında bir şeyler var mı bakalım. Aha var. Güzel, ver. Bunlar ne? Elmas yükle falan filan. Elmas yüklemekle şu an uğraşmaya lüzum yok. Burada başka Kof'la alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman harcamaya başlayalım. Şimdi umarım çok pahalıya mal olmaz. Ver bakalım aslan parçası. Evet. Çark. Geç. Parça. Geç. Povius galiba. Okey. Ateş ustası emojisi. Geç. Bunlar benim bir işime yaramıyor. Kahramanlar açık zaten. Bunlar da bir işime yaramıyor. Market yenilenmediği sürece. Geç. Geleceğe yatırım. Baxia kostümü var. Saber var. Kahraman parçası lazım değil. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bingo. Galiba abi umarım 3'te 3 yaparız da uğraşmayız ya. Evet isterim kardeş, isterim. Hadi go. Apex dur. Şimdi değil. Vur abicim. Estes. Bu da var. Gatot. Bu da var. Kalit. Bu da var. Gerçi bana buradan çıkabilecek bir şey yok galiba ya. Eksik olan kostüm çok az çünkü. Onlar da hep böyle özel etkinlik kostümleri kaçırdığım, alamadığım falan. Onlar da bir daha nasıl ne zaman alırım hiç bilmiyorum. Gord galiba bu. Yaramaz. İksir. Anladım abi. 140 parça. Abicim aşağı atar mısın onu da? Hadi bakalım gelecek mi? Büyük ihtimalle gelmeyecek. Bu parçayı falan acaba bir yerden tekrardan alabiliyor muyuz? Malum burada bana çıkabilecek hiçbir şey yok. Sadece Guinevere Kof kostümü var. Şu etkinlik kısmını bir daha bir kontrol edelim. Büyük ihtimalle gün gün yapsam daha ucuza patlar ama videoyu açmışken sıfırdan uğraşmaya, daha doğrusu sonradan bir daha uğraşmaya lüzum yok. <coughs> Evet. Umarım gelir, uğraştırmaz. Bunda gelmezse kesin 5'e uzar yani. Kesin uzar. Hadi bakalım. Hanabi galiba bu. Evet. Yaramaz. Beynin bir tane kostümü eksik aslında. Ama bu muydu değil miydi bilmiyorum. Angela Epic var bunlar. Zehir galiba.
Hop. Kahraman parçası. Ne verdin? Yine kahraman parçası. Kostüm parçası. Hadi abicim yorma bizi. Ver onu da onun yanına. Guniver'imizi alıp gidelim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Anayla. Bas bir tane daha. Haydi. Sicilyon. Bana buradan çıkabilecek bir şey yok abi zaten ya. Atla şunu. Atla. Rafael Epic var onların hepsi. Abi hadi. Ya oğlum sen nasıl adam? Bak dedim ya abi zaten 4'e uzarsa 5'e kesin uzuyor yani. Atla direkt. Beklemeye lüzum yok burada. Ya bunu da vermezsen artık yani kavga çıkacak ha. Oo! Ne diyorsun ya? Bunu da git en sağdaki alttakine ver bari tam olsun. Böyle bir şey var mı yahu? Şuna bak. <laughs> 2, 4, 6'da çıkarttım abi. Yuh be. Lan bir günü ver için değdi mi? Kaç elmasımız kaldı? 2800 elmas kalmış. <laughs> Neyse oyuna geçelim. O kadar elmas harcadık.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Öyle bir kostüm açtık. Gittik Akai videosu çekiyoruz çünkü.
Smash them!
Guinevere videosu atalı çok olmadı.
Sorry, all troops deployed.
Aslında onu dün çekmiştim. Güncelleme geldi oyuna. Ve şöyle bir şey oldu. Akai değişmiş. Gördüğünüz gibi artık yeteneği bu. İkinci yeteneği. İlk yeteneği de birazcık ileriye zıplıyor ve bir hedefe değerse onu savuruyor falan. Havaya kaldırıyor. Birazcık geri atıyor. Gerçi geri atmıyor. Havaya kaldırıyor. Geri atan yeteneği ultisi. Şimdi oynarken bahsedeceğim. Peki niye ormandayım? Bilmiyorum. Ormanda oynamak istedim. Oynarım diye düşünüyorum yani. Ki bence ormanda daha iyi tanktan. <laughs> Gerçekten. Gördünüz mü vurduğum hasarı? Normal değil o hasar ya. Gerçekten normal değil. Şu arkada bir arkadaşa bir tane vurup şunu da şöyle şuraya getirip beraber kesersek bir şeyler hayatımızda yoluna gidebilir. Güzel. Şimdi ayakkabımızı ne yapalım? Ayakkabımızı büyü direnci yapalım abi. Büyü direnci yapalım. Sonra yolumuza bakalım. Biraz geri gel kardeşim. Bozdururuz bozdururuz yanlışlıkla. Ağlamayalım ondan sonra.
First blood.
Güzel. Şimdi ilk yeteneği arkadaşlar. Şuradan okuyabilirsiniz durdurup. İsterseniz oyuna girip bakabilirsiniz tabii ki. İleri atlıyor. Ve bir rakibe hasar verirse 0.5 saniyenin onu havaya kaldırıyor. Böyle bir olayı var. Yalnız hepsi burada.
Wait.
Güzel. Güzel de kesemeyiz ki. Şunu keselim. Güzel. Lan onu unuttuk. Gittik o şeye kufraya fokus attık deli gibi. Ne derdimiz var? Şimdi buff'a gitmem lazım. Şimdi şunu ver abicim bana ilk başta bir. Aşağıda oyalanmayın daha fazla. İlk yeteneği bu. İkinci yeteneği yere bir hasar çıkartıyor. İşte şeyi hala geçerli bu arada. Her yeteneğinde birazcık kalkan kazanıyorsunuz. Bundan yana bir sıkıntı yok. Bu şekilde bakın üzerinde bir yük var. O yük üzerindeyken de pasifi devreye giriyor. İşte birazcık hasar arttırıyor rakibe vurduğunuz zaman. O yüzden sıra sıra yetenekleri kullanıp ormanı kesmek çok mantıklı olarak gözüküyor. Ya aşağıda öldün mü? Çık çık dedik işte sana yani. Ne yapalım anlamadım ki. Başında bekçi gibi bekleyelim mi yani? Orman dönmemiz gerekiyor. Allah Allah. Hayır. Kestik mi bunu? Güzel. Bunun ultisi vardır büyük ihtimalle. Yok mu? <laughs> Ulan oğlum at da gitsene yani. Ne son ana kadar bekleyince ne oluyor? Bu arada gerçekten çok güçlü bak. Ormanda harbiden yamyam gibi iş yapıyor. Buff'ını gördüm ama o buff'la uğraşırken ben bunu alayım diye düşündüm. Umarım doğru düşünmüşümdür ve çaldırmam. Umarım çaldırmam. Ecük bir yardım mı etseydiniz ya? Arkadaşlar teşekkürler aldığım için. Satma orayı. Galiba kesemeden çıkacak. Çok güzel. Gel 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 gel. Çok güzel. Devam. Devam devam devam. Geri kaçmak yok. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı abi? Git git. Koridor ittir. Koridor koridor. Koridor ittir. Alo. Bak bu üstünlüğü verirsek harbi sizi yolarım yani. Gerçekten sizi yolarım ona göre. Şimdi birazcık büyü savunmamız var. Bence Hayabusa falan da çok... Oha lan ben 3000 altına gelmişim. Ayrıyeten şeyin farmına bak. Buff var ama şu çocuğu bir daha kestiremeyiz, vazgeçtim. Farmı itip çıkar oradan. Ayaz yapalım. Ayazımızı yapalım. Yapalım ya. Yapalım abi. İş yapar. Her türlü iş yapar. Orman. Ben bak gerçekten yani bunu ormanda oynatırım. Tankta harcamaya gerek yok böyle bir kahramanı. <laughs> Net söylüyorum. Yapma ya. Acaba ilk başta açsaydım tutar mıydım? Hiç bilmiyorum.
Niye zorla kaşınıyorsun? Ultisi işte birazcık... Ha, fotoğraf mı istiyor acaba? Ama üzgünüm ya. Vallahi bizim karaktersiz geldi bile. Değdi mi gerçekten? Onu kesmen için değdi mi? Nana lan o. Nana'yı kessen ne, kesmesen ne? Hı? Ormancı desek bir şey demeyeceğim yani de Nana o ya. Nerede oğlum bu kadar millet? Güzel. Darla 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 darla. Ama bu saatten sonra kim alacak benden ormanı? <laughs> He? Kim alacak? Bak ilaç gibi geldi gerçekten. Bu aralar yine video çekerken çok fazla zorlanıyorum. Haddinden fazla zorlanıyorum. Ve gerçekten yine bunaldım. Gerçekten bunaldım. Yani video atmak gibi bir zorunluluğum olmasa kanala hakikaten yani girmeyeceğim oyuna da uzaklaşacağım bir süre de. Kanal var işte. Gidemiyoruz. Ne yapıyorsun lan? Bir artısı şu. Ulti açtıktan sonra da Q yeteneğini kullanabiliyorsun. Kankam onu niye basıyorsun ki? Nereye kaçacaksın Allah aşkına? Kaçacak bir yer mi var? Fiske atıyorsun, bir şey atıyorsun. Ne yapıyorsun? Nereye kaçacaksın? Paranoid seni bırakır mı? Var mı öyle bir ihtimal sence? Hı? Yalnız pençemiz yok ha. Pençe. Pençemiz yok. Hayabusa da aşağıda. Ula oğlum. Hakikaten. Dur la dur. Alo! Ula! <laughs> Yoktu kanka, özür dilerim ya. Gerçekten yoktu. Dur atayım da turşu olduğumu düşünmesinler. Ya da ne düşünüyorlarsa düşünsünler ya. Yoktu işte, ne yapayım. Orada fight var. Aha. Aha, oyun dönüyor. Oyun dönüyor. Gel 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 gel.
Has been slain. Enemy double kill.
Hocam?
Wait for me.
Hocam başka adam var mı acaba? Hocam yani bakın arkadaşlar. İşte böyle oyunun, şimdi arkadaş ortamında olsam bir tabir kullanacağım da kullanmıyorum. Cılkını çıkartmayın, tamam mı? Ne yani şimdi bu kadar ezmişsin. Defol git farmını it. Tamam mı? Kuleni aç. Bütün haritayı dümdüz et. Oyunu kazan. Altın farkına bak. 1000 altın. Ne oldu? Sabahtan beri oynadık, oynadık, oynadık. Onu ezdik. Buff'ını çaldık. Kaplumbağa aldık. Ormancıyı sildik. Altın farkı yok. Ne anladık? Hiçbir şey. Bu oyun kaybedenden yana. Bakın. Bu oyun kaybedeni seviyor. Oyun uzasın diyor sana. Destekliyor kaybeden tarafı. Bir adam seni bir kesti mi, üzerindeki altını bir aldı mı yam yam gibi altın çöküyor üzerinden. Haddini bil. Haddini bil. Git koridorunu aç. Yani şu koridoru niye açmazsın mesela? Ne oldu yukarıda fight atınca? Ya kill aldın. Helal olsun. Çok iyisin. 10 numarasın. Kadiyan efsane. Üf oyuncusun. Oy sana yerim ben. Aman aman aman. Koridor açın. Koridor açın, adamın asabını bozmayın ya.
Darla.
Launch attack!
İlla ben mi gelip destekleyeceğim yani koridor açmanız için? Aç burayı. Tapı niye bıraktınız? Tapı da açsanıza.
Your team destroyed a turret. Battle spell in cooldown. Hold out, and we can win.
Lord'a girelim. İstemiyordum böyle bir senaryonun yaşanmasını ya. Bu da zorla kaşınıyor ya. Arkadaşlar.
Hold out, and we can win.
Dayanırsan kazanacağız atıyormuşum, pardon. Lord'a saldırı atmam lazımdı. Kanka beni bir sal Ahmet'im.
Attack the Lord.
Ahmet'im.
Take down the Lord.
Clint'im sen gireceksin Lord'a ama. Kes bunu.
An enemy has been slain.
At fiske o. Dön Lord'a dön.
Take down the Lord.
Şu ani kararı ver, dön Lord'a. Hocam Lord'a döner misin? Gel.
Attack the Lord.
Gel kurban oldu. Gel. Gel abisi gel Lord'a. Lord'a ki bitirelim oyunu. Bitirelim oyunu. Ben bugün daha fazla ağlamak ve psikolojimi bozmak istemiyorum. Bitirelim oyunu abisi. Teşekkürler abisi.
Ally has Lord.
Biter mi acaba? Şimdi onu kestiniz ne olacak?
Initiate retreat.
Ölmeyin de. Şimdi onu kesmeniz bir şey yaramıyor.
Double kill.
Şu an fight'ı kazandık. Bak, bak şimdi oyunu durdurun, inceleyin abi. Ne kazandık? Bak normaldeki fight'lar da böyle. Ne kazandık? Koridor itilmemiş halde atılan fight'ların hepsi aptallıktır ya. Nokta. Nokta. 3 kişi kestik. Oyunda kazandığımız hiçbir şey yok. Bir kule bile yok. Neden? Çünkü koridor itilmemiş. Ya Lord sonrası fight hatasını zaten söylemiyorum. Gerek yok. Çünkü mesela orada biz bir kayıp vermiş olsaydık ve Lord mesela bu tarz bir bekleme süresinde değil de direkt çıkmış olsaydı ne olacaktı? Lord gelene kadar onlar doğacak zaten. Ama sen base'den yeni çıkmış olacaksın. Adamın base'inde karşılayacak Lord'u. Ama sen daha burada olacaksın. Bu ne demek? Lord fight'ında eksik kalacaksın.
Ally has been slain.
Bla bla bla. Aynı muhabbetler yani.
Launch attack!
Saldırsana. Bir görüş ver daha kuzum.
Your team destroyed a turret.
Kes şunu. Ulti atmana gerek bile yoktu ama.
Enemy has been slain.
Canın sağ olsun. İt bakalım buraya it. Bir yeniden doğma yapalım arkadaşım.
Monster kill.
Güzel. Hayabusa düştü. Hayabusa'yı güzel tuttuk oyunun birkaç yerinde. Hayabusa silindi oyundan ya.
Shut down.
Hayabusa yok artık.
Your team destroyed a turret.
Darlamaya devam edin.
Attack!
Darlamaya devam edin. İki kişi öyle abi.
Your team destroyed a turret.
Şunu çıkartacağım.
Initiate retreat.
Şimdi diyordur ya ben tankım ya, bana niye fokus atıyorsunuz ya. Eskisi gibi değil. Önceden tuttuğu yerde sabitliyordu inanılmaz derecede. Girdi lan harbiden. Şimdi rakibi geri savuruyor. Bu şu demek. Kule altında darlayıp arkadan rakibi istediğiniz yere çıkartabilirsiniz demek. Önceden böyle gitmiyordu.
Ult is not ready.
Ama artık gidiyor. Kes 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 kes. Güzel.
Slain.
Hemen şuradan buff'a bir dönelim mi ya? Ben şu buff'larımı bir alayım. Şu canımı falan bir doldurayım.
Has been slain.
Kendimi güvende hissetmiyorum şu anda bu can seviyesiyle. Satmayalım lütfen arkadaşlar. Galiba bitti ama. Yok, minyon sakat. Arkadaşım Lord var. Bir Lord'a çıkar mısınız? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir Lord alıp bitirelim bakalım hadi. 12 Lord'a gelecek. Mis gibi bitecek sonra inşallah. Hadi. Hadi. Diğer iteme parlak zırh yapacağım. Tabii yani o zamana kadar oyun uzar mı bilmiyorum ama. Gerçi bu itemi bitiremezsek büyü savunması kazanamayız demektir. O yüzden Athena'ya çıkacağım, vazgeçtim. Athena'nın küçüğünü alsak bile kısa vadede kârdır.
Ult is not ready.
Bak tapı itmeden geliyorsun. Hayabusa gelip kafamıza okşar ondan sonra.
Sorry. Request backup.
Hocam ya Lord'a girin ya beni destekleyin.
Battle spell in cooldown. Take down the Lord.
Kes bunu.
Enemy has been slain.
Savun orayı. Lord'a dön.
Down the Lord. Enemy has been
Gel gel, bitmez. Bitmez bitmez. Oo, 3 kişi kesmiş. Hayabusa'da da ulti yok. Bitmez.
Request backup.
Hocam biter mi? Bitmez ya. Riske atmayak Allah aşkına, gel şuraya. Bir şey yaparlar. Gerçi bitermiş bu arada, bir şey diyeyim mi? Harbiden bitermiş. Ama olsun. Ya bitmezse? Basamadım lan pençeyi. Abi şu ormancı amblemiyle falan var ya. Yani pençe atmak artık gerçekten çok zor. Dün MPL'i izliyorum. Lord'un 7K canı vardı, bir anda silindi. Bir anda. 7K candan bahsediyorum. 7000 can. İki ormancı da pençe attı. Yetenekleri de tamamlamaya falan çalıştılar bir anda. Biliyorlardı çünkü yani ikisi de böyle aynı hasar çıkartacak. Bir anda yok oldu Lord 7K'da. Muhteşem bir şey ya. Orada işte devreye birazcık da şans faktörü giriyor.
Okay. Launch attack.
Hiç acıma. Hiç acıma. Hepsini base'e postala. <laughs> Arkadaşım vur base'e. <laughs> Oğlum çok güzeldi gerçekten.
<laughs> Müthişti ya. Abi çok güçlü olmuş. Gerçekten çok güçlü olmuş. Abi net ormanda oynayın ya. Bak gerçekten. Bırakın tankı mankı. Tankta da oynayın da yani. Ormanda gerçekten muazzam. Çok sevdim ya. Aa, evet, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İkinci eli kaldıracak şu an <sighs> mentalitem yok. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Afiyet olsun. İyi uykular. Allah'a emanet olun.